Katar'da Dünya Kupası turnuvası başladı. Rabbim hayırlara vesile eylesin. Amin. Bakın orada yaşananlardan bak birkaç tane örnek var. Ezanın duyulması için stadyumlara bağlantı yapılmış. Ezan ve namaz saatlerinde bütün programlara ara veriliyormuş. Böyle ekranda kocaman yazı var. Namaz saati, ezan saati, susun arkadaş. Aynen böyle. Ayrıca diyor Katar Konuk Merkezi ismi ile on mobil araç ve on özel çadır tahsisiyle iki bin kişilik bir ekip İslam'a davet projesi başlatmış. Ya iki bin kişilik bir ekip ayarlamış devlet. İslam'a davet edin. İnsanlara emri bil maruf yapın. İslam'a çağırın. Müslüman olsunlar. Adamlar Dünya Kupası yapmamış ki. Emri bil maruf kupası yapmış ya. Helal olsun gerçekten bak. Hakikaten bak. Rabbim var ya. Bir daha söyleyeyim. Rabbim onları yapan hepsinden razı olsun. Amin. O Katar'ın başında kimdi o? He?
Hüseyin Çevik.
Oğlum Türkiye'nin Cumhurbaşkanı sormadım sana. Katar'ın Cumhurbaşkanı sordum.